Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlere bu yayında biraz üzüldüğüm konular hakkında konuşacağım. Şimdi bildiğiniz üzere Giresunspor 44 yıl sonra Süper Lig'e çıktı. Giresunspor'un Süper Lig'e çıkması Giresunlar için aşırı mutluluk veren bir şey oldu. Hepimiz heyecanla liglerin açılmasını bekliyoruz. Kimimiz kombine alacak, kimimiz loca alacak, gücü yeten. Kimimiz ne bileyim bilet alıp maçlara gidecek. Büyük bir heyecanla bekliyoruz. 44 yıl sonra ilk defa çıktığımız Süper Lig'de işimizin kolay olmayacağını biliyoruz. Ama elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Yönetim, futbolcu, taraftar hep beraber. Biz bu zamana kadar Süper Lig'e çıkana kadar hiç kimsenin PAF takımı olmadık. PAF takımı da olmayacağız. Bazı takımların oynatmadığı oyuncuları Giresunspor'a vereceği söyleniyor. Kimsenin çöpünü toplayacak takım değiliz biz. Biz kendimiz arayıp kendimiz bulmasını daha iyi biliriz. Biz Fatih Kavlak'ı boşuna mı getirdik sportif direktör olarak? Bizim de araştırma ekibimiz olmalı. Az önce de dediğim gibi biz kimsenin PAF takımı değiliz. Dostluk, kardeşlik ayrı ama saha içinde rakibiz. Bu unutulmamalı. Kimsenin oynatmadığı çöp oyuncularını alamayız. Veya kimsenin genç oyuncularını alıp yetiştiremeyiz. Burası yetiştirme yurdu değil. Burası koskoca Süper Lig takımı Giresunspor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın.